Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An Aişe radıyallahu teala anha ma balu hadihi numrukati kultu işteraytuha leke litek'ude aleyha ve tevessedeha fekale inne ashabe hadihi suveri yevmel kıyameti yuazzebun feyukalu lehum ahyu ma halaktum innel beytellezî fihi suberu la tedhuluhul melâiketu. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen Nebi aleyhissalatu vesselam. Ayşe annemizden rivayet edilen bir hadis-i şerif arkadaşlar. Efendimiz aleyhissalatü vesselam bir gün eve geliyorlar. E, kapının üzerinde bekliyorlar. Yani kapının, kapıdan içeri girmeden orada dikiliyorlar. Efendimizin hoşnutsuzluğunu Hazreti Ayşe validemiz anlıyor. E, Allah'a ve Resulüne tevbe ederim. Yani istiğfar ederim. Allah'a ve Resulüne karşı bir e, suçum mu var ya Resulallah, bir günahım mı var diye soruyor Efendimiz'e. E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyuruyor. Ma balu hadihi numrukati. Şu yastıklar nedir? Şu yastıkların hali nedir? E, kultu, ben de dedim ki diyor Hazreti Ayşe validemiz, işteraytuha ya Resulallah, bunları ben satın aldım. Leke, senin için satın aldım. Litek'ude aleyha, üzerine oturasın diye, ve tevessedeha, ve ona yaslanasın diye bu yastıkları aldım. Üzerlerinde e, canlı resmi olan ve kuş resmi olan bu yastıkları Hazreti Ayşe validemiz aldığını ve Efendimiz'e e, yaslanması için aldığını söylüyor. Efendimiz ama bundan hoşnut olmayınca işte e, bu şekilde cevap veriyor. Fekale, Efendimiz de buyuruyor ki inne ashabe hadihi suveri, mutlaka şu e, suretlerin ashabı, yani bu suretleri yapan, bu suretleri çizen kimseler yevmel kıyamet, kıyamet gününde yuazzebune, azap olunur, olunurlar. Feyukalu lehum, ve onlara denilir ki ahyu, diriltin bakalım, ma halaktum, o yaptığınız, çizdiğiniz o resimleri diriltin bakalım denilir. İnnel beyte, yine devamında buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, İnnel beytellezi, ol bir ev ki fihi, kendisinde vardır es-suver, suretler, la tedhuluhul melâiketu, melekler kendisine girmez diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi burada arkadaşlar fıkıh yönünden çok meseleler var. Ee, işte Efendimizin açık ve net olarak beyan ettiği suret e, çizmenin doğru olmadığı buradan kesin anlaşılmakta. İşte haram mıdır, mekruh mudur mevzusu işte e, incelenen ve fıkıhta e, inceden inceye tafsilatlı bir şekilde tartışılan, anlatılan bir mevzudur. Eğer e, vesikalık gibi bir resim olur ise buna cevaz verilmektedir. E, kendisiyle e, yaşam mümkün olmayacak kadar bir resimse yine e, caiz ol- olabileceğini, yani haram olmadığını söylemekteler. Mesela bir insanın sadece kafası olsa ne yapabilir? E, yaşayamaz. E, yani gövdesi olmadan yaşayamaz. Ama kafası var, gövdesi var. <clears throat> E, yani onunla beraber yaşayabiliyor ise o zaman e, o resmin bulunduğu yerin, e, yani o resmi kullanmanın, o resmin bulundurmanın doğru olmadığını, haram olduğunu söyleyenler var. Mekruh olduğuna dair e, böyle fetva verenler var. Mekruh olduğunu söyleyenler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu e, Ayşe validemizin e, yapmış olduğu bu alışverişi yani e, fasit bir alışveriş olarak e, ona uygulatmadığı, yani git herhalde bunu geri ver, e, geri sat, yani aldığın yere götür gibi dememiş olması ve hatta bunları at dememiş olması gibi e, bu şeyden fetva çıkarmışlar. Tabii biz fetva çıkaracak, e, hüküm çıkaracak durumda değiliz arkadaşlar. Sadece söylenilen, e, konuşulan e, alimlerin tartışmış olduğu, söylemiş olduğu şeyleri aktarmayız. Geniş, tafsilatlı fıkhi e, hükmünü yine e, fıkıhtan İnşallah incelersiniz, okursunuz. Biz şimdi burada hadis-i şerif okuyoruz ama bu kadar söylemekte fayda var. Demek oluyor ki burada e, canlı resmin olduğu, e, kendisi yani olduğu şekliyle can e, yaşayabilecek kadar bütün azalarının bulunmuş olduğu bir resmin bulundurulmasının caiz olmadığı ama haram mıdır yoksa mekruh mudur konusunda tartışmaların olduğu. E, peki meleklerin de girmediği meselesi, la tedhulul melâiketü, böyle bir eve melekler girmez denilmesi. Tabi e, ulema diyor ki hafaza meleklerinin girmesi meselesi değildir. Hafaza melekleri iki noktada insanı terk ederler. Bir cima esnasında e, hafaza melekleri e, insanı terk ederler. Bir de def-i hacet e, durumunda abdest bozarken bu iki durumda hafıza melekleri insanı terk ederler. Diğer bir zamanlarda asla terk etmezler diye e, ulema bu şekilde beyan etmekte. Peki e, nedir içeri girmeyen melekler? Rahmet melekleri girmez. E peki arkadaşlar, rahmet meleklerinin girmediği bir eve e, ne girer? E, şeytanlar girer, cinler girer, yani bozguncu cinler girer, girer, salih cinler girse neyse de bozguncu cinler girer.
İnsana zarar verecek e, mahluklar girer. Dolayısıyla e, şeytan ve avaneleri bol miktarda bulunmakta. Onun için arkadaşlar e, en azından şu kadar diyoruz ki, yani mutlaka böyle bir vesikalık var ise o tamam, o zaten mecburidir, zaruridir, o olsun. E, o oluyor zaten, mecburuz, Allah affeder inşallah diyoruz. E, veyahut da e, boy resmi de olsa bunu mutlaka kapalı yerde saklamak söz konusu ol- olması lazım arkadaşlar. Yani onu e, görünen bir yerde saklamamak e, doğru olur. Hele hele namaz kılan bir yerde e, onun e, açıktan tutulması doğru olmayacağını e, ulema beyan etmekte. Onun için buna riayet etmek lazım. Yani evde görünen bir e, kısımda bir canlı resmin olduğu e, bir e, fotoğraf işte olmasın. O e, kapalı yerlerde saklansınlar. İlla saklanılması gerekiyor ise. Onun için bunlara riayet etmek lazım. Çünkü arkadaşlar her an ne olacağı belli değil. Her an e, meleklere ihtiyacımız olabilir arkadaşlar. Her an rahmet meleklerine ihtiyacımız olabilir. <clears throat> Dünkü okuduğumuz hadis-i şerifte hani melekler geliyor ya, soruyorlar senin bir hayırlı bir amelin var mıydı diye, değil mi? Kuntu amuru fityani en yunzirul mu'sire ve tecavezu anil musiri. E, darlık sahibinden e, onlardan geçin, mühlet verin, genişlik sahibine de genişlik gösterin şeklinde ben e, hizmetçilerime emretmiştim. Yani e, alacaklarımı tahsil konusunda onlara genişlik gösterin, mühlet verin diye e, hizmetçilere emretmiştim diye söyleyince rahmet melekleri ona ne yaptı? E, genişlik gösterdi diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla rahmet meleklerine elbette ihtiyacımız her an olabilir arkadaşlar. Her an Azrail aleyhisselam e, rahmet melekleriyle veyahut da azap melekleriyle e, bizim misafirimiz olabilir arkadaşlar. Onun için bu resim meselesine dikkat etmek lazım. Rahmet meleklerinin girebileceği bir ortam evimizin olmasına dikkat etmek lazım. Her an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz içeri teşrif edecek olsa, ya şunu da kaybedeyim, şunu da gizleyeyim, şunu da gözden kayırayım diyebileceğimiz ve telaşlanabileceğimiz bir şey evimizde bulundurmamamız lazım. Allah Zülcelal Hazretlerimiz böyle evler bu şekilde Rabbimizin rahmet nazarıyla baktığı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin rahmet nazarıyla baktığı ve memnun olduğu evler e, düzenlemeyi hepimize ikram eylesin. Az önce de ifade ettiğimiz gibi her an her şey olabilir. E, kapımızı çalabilirler, haydi gidiyoruz diyebilirler arkadaşlar. Çünkü görüyorsunuz işte her an e, her şey olabiliyor, başımıza gelebiliyor. Biz de biraz hastalandık. E, şeyimiz, Negatif çıkmadı maalesef. Maalesef diyelim artık, ne diyelim. Allah hamdolsun diyelim. Rabbimiz böyle takdir etti. Pozitif çıktı şeyimiz. Herhalde Covid olmuşuz. Allah hayırlı şifalar verir inşallah bütün Covid hastalarına ve diğer hastalıkları olanlara, hepimize acilen şifalar ihsan eylesin inşallah. Sizden de dua bekliyoruz. E, tabii e, izoledeydik. E, tahmin ediyorduk bazı şeyleri. Onun için kimseyle de görüşmüyorduk bir haftadır. Temaslı olmamız münasebetiyle. Dün e, işte şey yaptırdık. Bugün neticesini aldık. E, ben ve e, iki e, kızımın e, şeyi pozitif çıktı. <clears throat> Dolayısıyla inşallah sizden dualar bekliyoruz. Allah bütün hastalara acilen şifalar ihsan eylesin. Rabbim Mevlam Zülcelal Hazretlerime e, niyaz ediyorum ki bu hadis dersini bitirmeden benim canımı almasın. Ama belli de olmaz. Onun için bundan sonra herhalde e, en az iki tane okumayı e, diliyorum, istiyorum. E, biraz hızlandırayım. Ne olur ne olmaz belli olmaz. Ahirete ne zaman gideceğimiz, sizden birisi gider, bizden birisi gider, ben giderim, siz gidersiniz. Onun için bayağı daha var dersimiz. Onun için e, herhalde iki tane yapmayı düşünüyorum. E, İnşallah yapabilirsem iki tane e, hadis okuyacağım ve bu şekilde e, yayınlamaya çalışacağım. Siz de inşallah gayret edersiniz. Arkadaşlar bunlar çok kıymetli hadis-i şeriflerdir. Buhari'deki hadis-i şeriflerdir. Efendi Hazretlerimizin de Buhari'den içer, e, Buhari'den seçmiş olduğu hadis-i şeriflerdir. Mesela bunu aynı zamanda YouTube'a da e, şey, yayınlıyoruz. Oraya da aktarıyoruz. E, Facebook'ta da zaten oradan dinliyorsunuz. E, başka yerlerden de işte bizim ana sayfadan da görebilirsiniz. E, şimdi oraya yazdığınız zaman mesela Efendimizin e, işte üzerinde yastık olan e, şey e, yastığın üzerindeki resim olan o yastığa karşı ne dedi Efendimiz, nasıl buyurdu veyahut da evde suret olan e, bir konuda Efendimiz ne buyurdu şeklinde yazdığınız zaman bu hadis-i şerifleri mutlaka bulacaksınız. Veyahut da e, iyi bir amelin var mıydı diye meleklerin sorduğu adamın hali niye, ne di, neydi diye yazdığınız zaman bu, e, bundan önceki hadis-i şerifi bulacaksınız. Veyahut da Ensar-ı Kiram'a e, sövmenin e, ne anlama geldiğini, insanı ne yaptığını diye yazdığınız zaman işte bunu bulacaksınız. Veyahut da insanın e, Allah'ın insandan e, bir kulundan ihraz ettiğinin alameti nedir? E, yani e, nasıl bir e, şeyle anlarız? Yani Allah bir kulundan ihraz etmiş İşte alametü irazillahi Teala anil abdi iştigaluhu bima la yani, ma la yani ile meşgul olmasıdır gibi. Yani bunları Türkçe olarak yazdığınız zaman bu hadis-i şerifleriyle e, rakamlarıyla beraber, sırasıyla beraber ne yapacaksınız? İnşallah orada bulacaksınız. Onun için bu az kişi dinlense bile, birkaç kişi dinlese bile hiç fark etmez. Ben onu hiç önemsemiyorum. Yeter ki bir böyle bir eser olsun. Bundan sonraki gelecek nesillere bir kaynak olsun. Ee, okuyabilecekleri, istifade edecek, edebilecekleri, ders yapabilecekleri ve başkalarına aktarabilecekleri ve başkalarını Allah'ın izniyle e, ehli sünnetin görüşlerini e, anlatma noktasında e, kendilerine kaynak olabilecekleri, en azından a bak şurada bir hadis-i şerif vardı, onun işte e, onun e, açıklamasını da şey yaparız, e, işte şerhlerine bakarız, onunla alakalı fıkhi mesele nedir, hoca bu konuda ne demiş, e, yani az da olsa fıkhi e, konuya da temas etmekteyiz arkadaşlar. Hepten boş geçmiyorum. Her zaman söylüyorum. Yani hadis-i şerif okuyoruz biz. Fıkıh dersi değil bu. Ama hadis-i şeriften çıkarılmış olan hükümlerden az dahi olsa bahsetmeden geçmiyorum. Çünkü hadis-i şeriflerden yanlış hüküm, ben şimdi böyle olduğu gibi anlatırsam yanlış hüküm çıkarma ihtimalinizde olduğu için, onun için ulema bu konuda ne demiştir, nasıl fetva vermiştir, genel hatlarıyla bunları da ifade etmeye çalışıyorum. Onun için çok kıymetli bir eser olacağını düşünüyorum. Rabbimiz hepimize inşallah bitirip istifadeler nasip eylesin diyorum. Hepinizden dua bekler. Hepinize dua ediyorum. Allah'a emanet edin, olun. İnşallah Rahman. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.